Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Genç Osman açtı, düşmanın cümlesi önünden kaçtı. Allah Allah deyip geçerken Osman.
Bu vizyonla yola çıkan MÜSİAD Tekirdağ Şubemiz tüm Trakya'ya hizmet etmek için siz güzel insanlarımızla kucaklaşıyor.
Sayın Genel Başkanım, MÜSİAD Genel Başkanım, çok kıymetli MÜSİAD Tekirdağ ailesi, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekirdağ'ımızda, Çorlu'muzda MÜSİAD'ın açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. 23 yıldan beri vakarıyla, duruşuyla milletimizin değerleri, kültürü, kimliğine hasbi olarak inanarak üyesi bulunan bugüne kadar 6500 üyesi ve bunların sahip olduğu 15 binin üzerindeki firmayla giden yıl ihracatımıza sağlamış olduğu katkı 17 milyar olan ve 1 milyon 200 bin kişiyi alın teriyle, kazancıyla istihdam eden Türkiye'nin en gözde sanayi ve iş adamları STK'sının Türkiye'nin 10. sanayi kentine 23 yıl geç kalmış bir açılış töreninde bir aradayız.
Bu bir sitem değil, sadece ve sadece dostların geç kavuşması olarak değerlendiriyoruz. Bu şehrin valisi olarak 853 bin insanımız adına 1385 bin sanayicimiz ve 130 bin çalışanımız adına MÜSİAD hoş geldin diyoruz.
Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli kaymakamlarım, çok değerli başkanlarım, MÜSİAD üyeleri ve MÜSİAD dostları. Bizim milletimiz paylaşmayı seven bir millet. Hem üzüntüleri hem de sevinçleri paylaşmayı seviyoruz. Bugün de Allah'a şükür bir sevincimizi paylaşmak üzere bizi yalnız bırakmadığınız için ben hem şahsım hem de derneğim adına şükranlarımı arz ediyorum. Hem çok güzel ifadelerde bulundular. Aslında ben kendisinden önce konuşmak durumundaydım. Onun o güzel ifadelerine, MÜSİAD'ı öven ifadelerine ilave bir şeyde bulunmak istemiyorum. Katılımınızdan dolayı, bu bayramımıza eşliğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Biraz
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Mübarek Berat Kandili'nin arkasında rahmetin el an gönüllere eriştiği şu mübarek anda şehitlerimizin, TÜSİAD'ın üyeleri, bir cümle iş adamlarımız, esnafımız tohumları gönül rızasıyla gönülden attılar. Ya Rabbi onlara bire 700 olarak ikram eyle Allah'ım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Memleket sevdasına sembol olan soylu at, büyüyen Türkiye'nin yüz akıdır.
Çekiyorum.
Genç MÜSİAD olarak bugün MÜSİAD'ımızın açılışını gerçekleştirdik. İnşallah biz de MÜSİAD'ımızı Gençlik Kurulu olarak öncelikle Çorlu'muza, Tekirdağ'ımıza, tüm Trakya'mıza yakışır bir şekilde, bölgenin en etkin gençlik kuruluşu olacak şekilde, geleceğin kadrolarını inşallah Genç MÜSİAD'da yetiştirecek şekilde burada eğitimlerimizi biz düzenleyeceğiz. Bu